Hayırdır sevgili? Ne işin var bu saatte burada? Belki sevgilimi özledim. Özleyemez miyim? Özlersin <laughs> tabii. Ben de seni özledim hayatım. Ay oluyor ama ya? <laughs> ee, bu şapkaları düzeltip duruyorum ben. Birileri bozuyor. Çok ayıp oluyor yani. <laughs> Ya, Sizin başım, ne başım. işiniz var? Aşure nereden çıktı anlamadım ki niye geldiniz ya? Sana. Ha sana. Ha sana mı soracağım aşure yapmak için? Asıl sen bana cevap ver. Hepsi kafalı. Senin burada işin ha. ben sana buraya gelmeyeceksin demedim. Ben seni kime vereceğimi kesin kararımı vermeden önce... ...bu komik insanla görüşmeyeceksin demedim bu ben sana. Ay, ne diyorsun? Niye yanımda konuşuyorsun? Duyacak, alınacak kız da. Duysun, alınsın beş sanki. <laughs> benim aslanlar gibi oğlum var. Ben öyle önüme gelene hemencecik kız vermem. Bunu herkes de bilsin. Of. Oh. Keşke benim rahmetli anacığım da senin gibi uzun uzun düşünseydi de beni sağ vermeseydi. Baba, bak Osman Kaptan. Hı. Akşamleyin yediğin o bütün aşuraları burnundan getiririm bilmiş ola. <laughs> anacığım bak unutmayın. Tekrar ediyorum, ben sanı çok seviyorum ve onunla evleneceğim. Başka kimseyle evlenmeyeceğim. Anlaşıldı <laughs> mı? Yani lütfen gidin ve artık benim aşkıma gölge etme. E, çocuklar e, bana bir tane. Ay, tüh ya yine okuyamıyorum. E, canım ters tutmuşsun. Al oku. <laughs> Ay doğru ya. Yani ben de diyorum, o kadar okunaklı yazdım niye okuyamıyorum? Ya, Teşekkür ederim. Şenol, Uşak. A bu da olurmuş. <laughs> Sen buna niye hiç bakmıyorsun? Kod kafalı. Osman Kaptal, aşırılar kana karışmaya başladı galiba. <gülüyor> <gülüyor> tamam canım, tamam. Babam görürse kızgın yağ döker tepemize vallahi. Hayatım, bir an önce takalım şu nişan yüzüklerimizi de bitsin artık bu çile diyorum ha. Ya işte o o biraz zor görünüyor Levent ya. Babam babanla gelip beni istemenize sayılmaz diyor. Niye ya? E ee, öyle tufaya getirilmişken verilen kız ve nişan kesinlikle geçersizdir diyor. Ee, ne yapacağız peki? Artık bir kere daha istemeye geleceksiniz beni. Tamam olur. Ne zaman? <laughs> Henüz bu konuyla ilgili bir tarih alabilmiş değiliz kendisinden. Ayakta top çevirerek oyalanmaya çalışıyor. Uyanık. Yani hayat, ben senden ayrı kalmaya dayanamıyorum. E sen nişanlanınca ne olacak sanıyorsun Levent? Yani babam bizim beraber yaşamamıza izin verecek mi sanıyorsun? Yani hani en azından daha çok daha rahat görüşürüz. E, ne bileyim belki birlikte tatile falan çıkarız ha? <laughs> ya tabii. Bak bizim okul mesela bu ulu daha gezi düzenliyormuş. Keşke beraber gidebilsek. Ay ne güzel olurdu aşkım ya. E, babana bir sorsan? Ay yok yok yok. Ben bu konuyu babamla hiç görüşmeyeyim. Annemle ben konuşurum buna. Tamam hayatım. Ee, hadi gideyim ben biraz ders çalışayım çünkü yarına acayip zor bir finalim var. Benim de. İkimiz de çok çalışıp bitirelim şu okulu hemen. Ondan sonra her şey çok güzel olacak. Çok güzel günler bizi bekliyor. Şener! Kaçma, gel bakayım buraya. Şerbetin soğuyor. Ya ben bu gece şerbet falan istemiyorum ya. Leventciğim eğer koşarak uzaklaşıp canını kurtarmak istersen... ...hakikaten gidebilirsin. Vallahi hiç bozulmam. Gel buraya. Vallahi şahane olmuş Hatice teyzeciğim. Ellerine sağlık. Afiyet olsun güzel. Bunun tarifini tatlı. bana ver de tatlı menüsüne koyayım. Ne olacak? Ah tarifi bildiğimiz aşuredir işte. Ah ah. Ah Hatice annem öyle deme. Bilen var, bilmeyen var. Sonuçta bu bizim kültürümüze, dinimize ait bir tatlı değil mi? <laughs> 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 öyle de tabii. Evet. <laughs> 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 Kahveleriniz hazır. Bunun da hiç köpüğü yok. E ne yapalım? İdare edeceğiz işte. Eline sağlık güzel kızım. Çok güzel olmuş. Afiyet olsun efendim. Teşekkür ederim Japonculuğum. Afiyet olsun Şenol Kaptan. İki ee, kahve yaptı ya başı göğe erdi. Ee, beğendiniz mi efendim? Bayıldık. Başımız göğe erdi. Harika. Nasıl? Hadi, hadi. Hadi yürü Osman kaptan hadi yürü gidelim ya, hadi. Ya dur be karıcığım bir bu kahveyi bitireyim ya. Akşam akşam karnın ağrıyacak ne diyorsun Osman kaptan? Zif gibi içilirim o bırak hadi. Şenol ol, He. hadi oğlum. Ben gelmiyorum anne sizde. Siz gidin ben Moçuka'nın şeyini bekleyeceğim mesaisin bitmesini bekleyeceğim. E biz nasıl gideceğiz ama? Siz nasıl geldiyseniz buraya öyle gideceksiniz de. Ya. Ha yani sen öz ananı babanı dolmuşlarla eve göndereceksin. Beni karıştırma. Elin kızını kendi özel arabanla evine bırakacaksın öyle mi? Bak. Ben seni bugünler için yetiştirdim. Ben bunun için mi geceler boyu uykusuz kaldım? Yemedim yedirdim, içmedim içirdim. Ay Allah! O evladından gör adamın yüreğinde vurur. Oy ben dolmuşlarla eve dönecek kadın mıydı? Oy sen onu yaktın, beni yaktın, yaktın. Tamam anacığım. Oy be. <laughs> Tamam ben sizi eve bırakacağım, merak etmeyin, tamam. Hadi düş önüme. Ee, evet, Kizu. Avuz senin aşureye kalmış, onu ben eve götürebilir miyim? Tabii efendim. <laughs> Buyurun. Oy, Allah razı olsun senden. Osman kaptan bütün gece boyunca bir kazan aşure yedin. daha doymadın mı daha? Hay eve gidelim. ...seni evin etrafında tam üç tur koşturacağım... ...akşam akşam senin enerjinle uğraşamam. Haydi yürü! Yürüyelim! Yürü! Aşkım aşkım! Yine ne var hadi söyle uğraşamam senle Bugün sil verim tepemde